Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Reflex Gamer'ın dördüncü videosuna hoş geldiniz. Bugün yanımda ilk kez iki kişi var. Birinin adı Alp, diğerinin adı da Ege. Ve Alp gene trollük yapma peşinde.
Hop.
Hadi baş... Cıvıtma, cıvıtma.
Tamam.
Cıvıtmayın. Beyler, gördüğünüz gibi Alp bizim canımıza ot tıkadı.
Evet.
Teti gösteriyor.
Ağzımıza etti. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım öyleyse. Haritamızın adı Deniz Feneri. İsterseniz altta
Abi
Bende hiçbir şey yok. Bende hiçbir şey yok.
indirme linkini koyarım. Burada bir chest var galiba.
elime ok geldi.
Adam o...
Oğlum yapma bak.
Fail abi, fail.
Hayır, artık yeter,
Çok özür dilerim, fail.
Mantarı.
artık yeter, artık yeter, tamam.
Tamam, son fail abi.
Fail mail değil, fail mail değil.
Sildim, sildim her şeyi.
Hadi gidiyoruz beyler, gelin.
Tamam. Doğru düzgün devam edelim hadi.
Fail falan değil, fail falan değil.
Egen hadi Çağan önden.
Fail falan değil. Hadi devam ediyoruz.
Ben geliyorum.
Evet, Deniz Feneri'ne hoş geldiniz.
Hiç korku map'ine benzemiyor.
Çok
Abi beni bekleyin.
La sesleri açın, sesleri.
Aa, not buldum, ben okurum.
Tamam, sesleri açın siz.
Not buldum.
La kız gülüyor yetimhanede.
Deniz Feneri tarihçisi 1500 yılında İspanyollar tarafından kurulmuş.
Ne yarı final mi? Final mi? Ömer
Ay anladım.
Burada çok kirli işler söz konusudur.
Djokovic'le mi final? Ömer Djokovic'le mi final?
Sesleri açın, sesleri açın.
Daha sonra Kanuni Sultan Süleyman tarafından 2015 yılında ele
Yarı final mi?
Açık.
geçirilmiş ve o burasının müze olarak kalmasını istemiştir.
Ne diyorsun olmuyor.
Sonra yalnız 1560 yılındaki olaylarda deniz feneri kapanmıştır.
Hadi Çağan yukarı.
Eurosport mu veriyor?
Sebebini kimse bilmiyor.
Eurosport mu veriyor?
Çağan hadi yukarı.
Tamam hadi ben çıkarım. Ses.
Çağan yaya takıl.
La geri zekalı, öleceğim.
<laughs> Piyada.
Hadi. Alp, sende sesler açık mı?
Kaç yapayım?
Full.
Full.
Gol.
Ses ayarları.
Çağan nerede?
Yok.
Müzik kapalı, ses full.
Ben her şey 100.
Müzik kapalı, ses full.
Müzik kapalı.
Ben bir dakika bekleyin, ben yapmadım.
Müzik kapalı. Okey.
Belli benim duyduğum sesle korkmadığınıza göre.
Enderman sesi.
Alp biraz yavaş. Alp.
Işınlanma sesi. Alp. Alp bekle.
Beyler, beyler kusura bakmayın. Kusura bakmayın beyler. Ya, kayıtı durdurdum galiba yanlışlıkla. Of abi.
Alp sen yükledin mi?
Deniz feneri ve geminin anahtarlarını buldum.
Deniz ikinci anahtarı hadi.
Alp.
Anahtar nerede?
Ben ha.
Alp. Sen texture pack yüklemiş miydin?
Ben buradan aşağı inmem. Ben buradan aşağı inmem.
Ben de.
Alp sende sıra.
İndim abi.
Hadi ya buradan.
Aha.
Video çek.
Gerçi
Aha.
Bu deniz fenerinde miyiz? Şu an.
Evet, şimdi ne yapacağız beyler?
Deniz fenerinin anahtarı al.
Bir dakika la, şunu.
aa gelin şurada bir şey var.
Ben deniz fenerinin anahtarını koydum. Gelin.
Güzel.
Bu ne la?
Ben gel.
Deniz fenerinin anahtarını nereden buldun la sen?
Chest'te geminin anahtarı. Gemiye ne için gireceğiz?
Neredesiniz?
En sağdaki diyor. En sağ şu taraf olduğuna göre en sağdaki gemi bura. Gittik.
Abi farklı.
Aynen bu farklı diğerlerine.
Az. Şu an neydi?
Oha. Işınlandım.
Bu ne la?
Aynen. Şöyle say bakın.
Yiğit Alp
Oo, daha yeni başlıyor. Daha yeni başlıyor.
oyun kastı.
Hikayeyi söylüyorum. Hepsi...
Seslerde bir şey var mı?
Abi! Ciddi misin la? Bu kadar mıydı map?
At bir.
Değmez la, hepsi bir rüyaymış yazıyor hikayede. Mesaj: merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan, ikinci map'imiz olan Deniz Feneri'ni bitirdiniz. Çok teşekkür ederim. Hepinize aşağıda iletişim adreslerim bulunur. Bilmem ne bilmem ne. İsteyen buradan kanalına abone olabilir.
Abi.
Al bunu da. Mesaj: merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Alp'in ikinci korku map'imiz olan Deniz Feneri'ni bitirdiniz. Üçüncü haritamız yakında gelir. Bu nasıl bir map?
Bir dakika, bir dakika.
Vurma vurma, hikayeleri oku.
Bakayım. Abi.
Hepsi bir rüyaymış.
Bu kadar mıydı?
Bu kadar mıydı ya? Hiç beğenmedim.
Aynen. Video başlığı var mı?
Video başlığını iğrenç map koyacağım. Beyler bu map'i yapanı Game Mode 1.
Aynen. Hayır. Video başında şey koy.
Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Game Mode 1.
Yes.
Game Mode 1 en çakmak.
Ne oldu?
Map bitti, map bitti.
Bir dakika, bir dakika, ben de yapacağım. Yapma abi lütfen. Sadece bir şey yapmak istiyorum. Çok acayip olsa bile. Gelir misin şuraya? Gel abi, çok böyle acayip bir şey, lütfen gelir misin? Bak tamam ama sakın meşaleyle falan açmayın bunları.
Neredesin?
Bir şey yapacağım, tamam mı? Pistonlarla falan.
La yanıyor.
Bir şey yapmayın lütfen. Bakın göstereceğim.
Tamam, etrafa koyuyoruz.
MC ben yukarı. Çok kolay bir şey, tamam mı? Lütfen patlatmayın. Çıkarım vallahi. Öyle bir şey yaptım ben.
Bu map'i kim yaptı? Hangi gerizekalı?
Aynen ya. Bu kadar mıydı?
Ben şuraya çıkıyorum.
Çok sıkıcıydı la. Hiçbir şey anladınız mı beyler?
Hayır.
Çok iyi ya.
Yetimhane oynayak mı la bundan sonra?
Hayır.
Evet.
Oynayalım.
Patlatıyorum.
Patlat.
Ya patlatma.
Patlattık artık, çok.
Patlatırsan tamam önemli bir şey.
Patlattı Çağan.
Hadi ben gelmiyorum.
Geç.
Hadi bay bay.
Uy.
Oo, kastım. Oha.
Oha uçtum.
Ona çok fazla mı diyorsunuz?
Evet belli. Ne?
Bir dakika gel dur şurada.
Hala patlıyor.
Dur şurada.
Evet. Bunu
O çok mu fazla sorabilir miyim?
ne?
Daha demin patlayan şey.
Oğlum hala patlıyor lan.
Daha demin patlayan şey.
Bitti lan, sende lan olmuş.
Ben sana bir şey gösterebilir miyim? Bakalım hangisi daha fazla.
<laughs> Map'in ağzına ettik.
Bu ne la?
Bekle. Sakın dokunma.
Evet.
Dokunursan vallahi çıkarım. Ya yapma.
Oha!
Yapma tamam mı şunu?
Oha!
Dokunma şuna. Bak ne kadar büyük olduğunu göreceksin.
Hayır.
Oha ben uçtum.
Uçan rayımız var.
Ben de lan. Şuraya bak lan. Nasıl yaptın bunu?
Çağan bak arkandayım.
Birazdan göreceksin.
Ta buraya kadar uçtum.
Ama bekleyeceksin önce. Çık şimdi önümden.
Çıktım.
Dokunma. Dokunursan lütfen bak. Lütfen diyorum. Bak lütfen.
Oh! Az kalsın dokunuyorum.
Evet.
Yapmadım işte.
Eğer hepimizi beğendiyseniz, haritayı beğendiyseniz ki ben hiç
Gitme.
Yapıyorum.
beğenmedim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Yapayım mı?
Hayır, daha bekle bir 15 video bitene kadar.
Çağan ne yaptın?
Ne yaptım lan ben?
İttin onları, patladı onlar da.
Oyun yanıt vermiyor.
Abi beni...
Benim bilgisayar hiç kastı.
Abi. Oha beni bayağı bir uçtu.
Oyun yanıt vermiyor. Evet beyler, izlediğiniz sağ olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Ben ortaya geçmeye çalışınca